Virüs ölüm korkusunu dünyaya yaydı. İnsanların aklını başından aldı. Depremler, yangınlar, seller peş peşe. Bütün canlılarda kalmadı neşe. Gaflette yarıştık, heybemiz taştı, İsyan zirve yaptı, haddini aştı. Görmek ister isen bak caddelere, üzülürsen başını eğersin yere. Batıl şeyleri tasvir etmek istemem. Böyle bir hayatı tasvip edemem. Bunlar yeni neslimiz, halimiz yaman. Feraset ver Allah'ım, dilerim eman. Her dakika imtihan devam ediyor. Dünya sevgisi ölümü unutturuyor. Dünya sevgisi ölümü unutturuyor. Dünya sevgisi ölümü unutturuyor. Unutturuyor.